Bugünkü aracımız Togg. Şöyle gösterelim. Jantlar.
Bir tane resim çeksin.
Dur dur. Aracı bir gösterelim şöyle bir kanka.
Arkadaşlar, arabamız Togg.
iki bin yeni araç. Türkiye'nin. Şöyle göstereyim aracı. Direksiyonu. Bu bu şekilde. Hoş bulduk. Kayıt alabiliyor muyuz? Şu an problem değil değil mi? Şöyle bir geçebilir miyim? Hemen. Hemen. Araç bu şekilde.
Çeksene beni. Dur abi çıksın, ben çekeyim.
Yeni ve hoş bir araç. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun.
Abi niye ben geçeyim?
Aynaları bu şekilde içeriden gözüküyor. Jantlar bu şekilde. Kameralı içeriden gözüküyor.
Oğlum vitesi aynı Lexus gibi yapmışlar ya.
Vitesi, ya bu araç parça parça alınmış bildiğiniz üzere diğer marka araçlardan.
Öyle deme, Alman sahipçisi gel.
Yok oğlum, marka ya tüm markalar birbirinden parça alıyor oğlum. İçindeki ekran güzel ama arkadaşlar. Gözüküyor mu? Bakın şurada ekran var. Sonra şurası full ekran. Aracın joystick'i bu şekilde. Park freni o tarafta. Bak şurada.
Aa, oraya koymuş.
Bak burada da vites geçişleri. P, D, R, N.
Ha, güzel yapmış.
Arkası da arkadaşlar bu şekilde.
Ahşap olmuş. O çok güzel olmuş. Ben beğendim.
Ahşap detaylar var araçta.
Parlama yapıyor, kusura bakmayın arkadaşlar.
Yanında B N G Muhammed var. Onunla beraber şu an videoyu çekiyoruz.
Evet.
Aracın üstü de sunroof'u bu şekilde. Arkası da arkası da bu şekilde arkadaşlar. Gayet mükemmel bir araç. Ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Bir şey demek istiyor musun Muhammed?
Araç çok güzel.
Bence araç çok iyi.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Şöyle alttan da çekelim. Park sensörleri köşeye kadar köşe aynen köşeye kadar park sensörleri bile var.
Bir ara bagaj açmak yasak, hatta adama kızmışlardı.
Araç gayet dolu bir araç. Hayırlı uğurlu olsun hanemize, ülkemize. Hayırlı uğurlu olsun.
Ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Bu arada marka